Mutlu akşamlar, Mutlu Ulusoy ben. Saatler 21.30 gösteriyor. Süper Loto çekilişi heyecanı canlı yayında şans merkezimizde yaşanacak. Biz yerimizi aldık. Sizler de canlı yayınımıza, şans merkezimize hoş geldiniz. Çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği kuralları ve standartlarına uygun gerçekleştiriyoruz. Çekiliş makinelerimiz Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Şimdi ekranlarınızda göreceksiniz. Makinemizde tüplere yerleştirilmiş Süper Loto çekilişi heyecanında 60 adet top bulunuyor. Özellikle belirtmek isteriz ki canlı yayınımız öncesinde çekiliş heyetimizin huzurunda toplar tartılıyor, makinelerimiz de kontrol ediliyor ve bütün çekilişlerimizi canlı yayında çekiliş heyetimizin huzurunda gerçekleştiriyoruz. Kendileri Süper Loto çekiliş heyecanında da şans merkezimizde bizimle birlikte, hemen sizlere takdim edelim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Mustafa Güdelci, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Ali Yüksel, hoş geldiniz. Beşiktaş 26. Noter İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, siz de hoş geldiniz. Evet, çekilişimizle ilgili bilgilendirmeler aktarmayı sürdüreceğim. Az sonra Süper Loto çekilişi heyecanında büyük ikramiyeyi de sizlerle paylaşacağım. Öncesinde çekiliş heyetimiz adına noterimize sormak istiyoruz. Bütün hazırlıklarımız tamamsa çekilişimizi başlatabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Mutlu Hanım.
Teşekkür ediyoruz. Biraz önce de belirttiğimiz gibi bütün çekilişlerimizi canlı yayında, çekiliş heyetimizin huzurunda gerçekleştiriyoruz. Az sonra canlı yayında şans merkezimizde Süper Loto çekilişi heyecanında şeffaf bir şekilde el değmeden makinemiz 60 toptan 6 şanslı numarayı sizler için belirleyecek. Çekilişin tüm ayrıntıları ve adımları şeffaflıkla ekranlarınıza yansıyacak. Makinemizin sizler için belirlediği şanslı numaraların takibini sizler de ekranlarınızdan sürdürebileceksiniz. Süper Loto çekilişi heyecanında büyük ikramiyeyi kazanabilmeniz için belirlenen 6 şanslı numaradan 6'sını da bilmeniz gerekiyor. 5, 4, 3 ve 2 bildiğinizde de Süper Loto çekilişi heyecanında ikramiye kazanma şansına sahip olacaksınız. Sıra geldi bu büyük heyecanda büyük ikramiyeyi sizlerle paylaşmaya. Bu akşam Süper Loto çekilişi heyecanında büyük ikramiye 22 milyon 65 bin 415 TL. Saatler 21.32. Bakalım bu büyük heyecanda bu akşam kimler hayallerine uzanacak? Tüm Türkiye'ye bol şans diliyoruz ve çekiliş heyecanı başlıyor.
Evet, ekranlarınızda da gördüğünüz gibi makinemiz öncelikle şeffaf bir şekilde el değmeden tüplerdeki 60 topu kürenin içerisine aldı. Canlı yayında şans merkezimizde Süper Loto çekilişi heyecanında ilk şanslı numarayı belirlemek için toplarını karıştırmaya başladı. Makinemizin Süper Loto çekilişi heyecanında sizler için belirlediği ilk şanslı numara 16. 43 İkinci şanslı numara oluyor makinemiz tarafından belirlenen. Üçüncü şanslı numarada sıra, saatler 21.34. Şans merkezimizde canlı yayındayız. Süper Loto çekilişi heyecanı artarak devam ediyor. 15. Makinemiz dördüncü şanslı numarayı belirlemeye hazırlanırken sizlere hemen önemli bir hatırlatma yapalım. Tüm oyunlarımızda bütün bu büyük heyecanlarımıza ortak olun istiyoruz. Tüm yayınlarımızı canlı olarak millipiyangoonline.com ve Milli Piyango TV YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz. Peki dördüncü şanslı numara 28. Bir önemli hatırlatmamız daha var. O da Milli Piyango Şans Oyunları uygulamamız. Uygulamamızı indirerek dilediğiniz oyunu oynayabilir. Sonuçları da canlı canlı Milli Piyango Şans Oyunları uygulamamızdan takip edebilirsiniz. Artık heyecan çok yüksek. Beşinci şanslı numarayı öğrenmek üzereyiz. 9 makinemizin sizler için belirlediği 5. şanslı numara oluyor. Ve bu akşam için bu büyük heyecanda ekranlarınızda da görüyorsunuz. Makinemiz toplarını son kez, yani 6. şanslı numara için karıştırıyor. Süper Loto çekilişi heyecanında makinemizin belirlediği son şanslı numara bu akşam 58 oluyor. Evet, canlı yayında şans merkezimizde Süper Loto çekilişi heyecanında makinemiz 60 toptan 6 şanslı numarayı sizler için belirledi. Hemen belirlenen şanslı numaraları sizlere bir kez daha aktaralım. 9, 15, 16, 28, 43 58. Makinemizin Süper Loto çekilişi heyecanında sizler için belirlediği 6 şanslı numara oluyor. Sizler de şu anda ekranlarınızda görüyorsunuz. Büyük ikramiyeyi de bir kez daha sizlerle paylaşalım. 22 milyon 65 bin 415 TL. Süper Loto çekilişi heyecanında bu akşam büyük ikramiye. Çekiliş heyetimiz ekranlarınızda. Kendileri tarafından evraklar ve tutanaklar imzalanıyor. Çekilişin kapanışını gerçekleştiriyorlar. Her salı, perşembe ve pazar saat 21.30'da olduğu gibi bu akşam da canlı yayında şans merkezimizde Süper Loto çekilişi heyecanını sizlerle birlikte yaşadık. Yarın akşam saatler 20'yi gösterdiğinde 10 numara, 21.30'u gösterdiğinde ise çılgın sayısal loto çekilişi heyecanıyla Mutlu Ulusoy ben şans merkezimizde canlı yayında sizlere eşlik ediyor olacağım. Sizleri o büyük heyecanı da bekliyoruz ve sizleri şans merkezimizde canlı yayınlarımıza da bekliyoruz. Tek yapmanız gereken www.sisalsans.com'a girerek seyirci olun bölümündeki formu doldurmak. Sadece 18 yaşınızdan büyük olmanız gerekiyor. Hoşçakalınız.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları millipiyangoonline.com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya millipiyangoonline.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.